Kahramanmaraş'ta meydana gelen depremden etkilenen Adıyaman'da göçükten kurtulan kuş gönüllü kurtarma ekibinin omuzlarından inmiyor.
Böyle gezdiriyorsunuz mu?
Sürekli bende. O benden fazla geziyor.
altı Şubat'ta Kahramanmaraş'ın Elbistan ve Pazarcık ilçelerinde meydana gelen yedi virgül yedi ve yedi virgül altı şiddetindeki depremlerden etkilenen on bir il arasında yer alan Adıyaman'da yıkılan binanın enkazından çıkan Sultan Papağanı cinsi kuş kurtarma ekibinin omzundan inmiyor. Kent merkezinde Hassare Figen devrilen binanın enkazından dört gün sonra çıkan Sultan Papağanı kuş kurtarıldı. Enkazdan çıkan kuş kurtarma ekiplerinden Hassare Figen'in omuzlarından inmiyor. Depremin dördüncü günü enkazdan çıkan kuşa yirmi beş gündür baktığını belirten Hassare Figen, depremin dördüncü gününde enkazdan yardım ettiğim esnada omzuma bir kuşun konduğunu gördüm. Çok korkmuştu. Omzumdan inmeyince de ben de sahiplenmek istedim. yirmi beş gündür yanımda zor şartlar altında bakıyorum ama çok alıştım. Yem az ama kafesi yok ama omuzumdan bir an ayrılmıyor. İsmini Limon ve Mucize koydum. Ben il dışına gitsem ilerleyen zamanlarda konteyner verirse orada beraber kalacağız. O benim canımdan bir parça oldu. Limonla hayata tutunmaya çalışacağım dedi.
Böyle gezdiriyorsunuz mu?
Sürekli bende. O benden fazla geziyor.
Gören vatandaşlar bir şey diyor mu? Depremzede herhalde bu kuş.
Tabii ki.
Limon bak hele. Piş, piş, piş.
Ya evde kızla konuşuyor da bize küsmüş mü?